Merhabalar arkadaşlar. Bugün eski eski eski, yani büyük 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 dedemin amcasının
Ya sen sus da ben çevirmen voice. Adım Bella. Ben bugün yandan konuşup hikayeyi anlatacağım. Ağlamayın.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi bakın, bu dedemin milattan önce aldığı kulaklık. Böyle şu markaları kapat. Şöyle çok güzeldir. Şöyle uzayıp kapanabiliyor.
Affedersin ama markası gözüktü. Lütfen daha iyi kapat.
Kapattım. Al, mutlu musun?
Bugün ne yapıyordunuz?
Efendim, bu oyun mağaraya giriyorduk.
Devam edin, ben konuşmam. Belki de.
Emin misin? Emin misin?
Devam edin lütfen.
Eşeğim. Yavaş yavaş gideceksin, bak konuşmayacaksın. Zaten
Tamam tamam, merak etmeyin. Siz ilerleyin de sonrasını görürüz.
Kes lan sivrisinek.
Tamam, affedersiniz.
Yeter! İçeride TikTok çekmek için tripod getirdim. Hani eski akımlar vardır ya. Bilirsiniz.
Ne kadar da komik. Ay, konuşmayacaktım doğru. <laughs> Özür dilerim, yapmayın.
Gel o zaman.
Buraya daha önceden yerleştirmiş gibi duruyorsunuz. Tripodu siz getirdiniz değil mi?
Ya şunu saymayın canım ya.
Ne kadar da değişik bir mağara. <gasps> Ne kadar da değişik.
Abi ben şunu eve götürebilir miyim? Yani burada buldum yani.
Mağaranındır o. Bırakın mağaranın.
Vallahi mağara.
Devam edin lütfen. YouTube buna izin vermeyecektir.
Devam ediyorum.
Mağaraya giriş yaptı sayılır. Mağara çok değişik. Sanki çağdaş Sanki sandalyelerden ve çağdaş eşyalardan yapılmış gibi derken.
Arkadaşlar yamulmuş. Bir kutu.
Aferin diyelim, ne diyelim yani, birazcık saçma.
Şimdi aha, o ne lan? Bir tane çakma sakmaz. Ne diyeyim? Esenbook. Bir tane Esenbook Pro bulduk.
Ne kadar da güzel. Niye hiç sevinmiyorsunuz?
Niye seviniyorum lan?
O zaman bunu atıyorum.
Aklıma hayvan. Ben onu giderim satarım bir sana buldum. Sana kasa buldum. Ya kesin
Niye bunları bu kadar normal karşılıyorsunuz? Baksanıza buraya, burası bir cennet.
Bir de şurada televizyon varmış. Onu da çalarız. Ya evde hepsini düzenleyeceğiz bro. Yani öyle aldın. Öyle şık diye geçmiyor işler. Şimdi burada bir tane kasamız var. Bak bu gerizekalının 1 2 3 4 yaptığını düşündüm. Ama yok. Artık yeni nesil 0 0 0.
Aha.
Açıldı. Birazını bana ver lütfen. Paranın birazını bana ver. Birazını bana ver lütfen. Birazını, birazını, birazını.
Abi bir susar mısın?
Ya.
Ablaya bir şeyler oluyor. Neyse gel gidelim.
Devam edin lütfen.
Devam ediyoruz abla.
Tripod da havalıymış. TikTok'lar çekilir burada.
Ama abla vallahi bunun <laughs> telefon yeri kırılmış. Yani öyle, çünkü bu dedemden kalma tripod. Şimdi bunu da koyduk.
<gasps> Neler var orada? Ben kapatacağım. Ben o. <laughs> Birazcık vahşi sanki. Allah Allah, buranın bir ışığı var mı? <gasps> Işık. <gasps> Burası bir mağara değilmiş. Yalancı sizi. Hayır. <laughs> Kaçalım.
Orangutan.
Kaçıyorum.